De müthiş bir alkışı hak ediyorlar kendileri. Sağ olsunlar.
Kendimizi alkışlayalım.
Şimdi daha önce toplantılar yapmak istedik, gerçekleştiremedik bu toplantıları. İtiraz etmek istedik. İmza toplayıp imza kampanyası yapıp belediyeye gitmek, onların genel kurullarında boy göstermek istedik, yapamadık, kaçırdık süreyi. Artık dava açmaktan başka çaremiz yok. Dava açmak zorundayız. Kimler açabiliyor davayı? Mahalle muhtarları. Her sokak için ayrı ayrı fakat tek dosya halinde bütünleştirerek çalışmasını bizler yapacağız yine ama gönüllü hukukçularımız var. Gönüllü hukukçular deyince arkadaşlar onlar var ya bizim her şeyimiz. Onlardan çok şey öğrendik, bize çok şey kattı. Bilmiyorum alkışı onlar da hak ediyorlar mı, hak etmiyorlar mı? Onlar böyle bir şey istemiyorlar. Esas olan halkın kendisidir diyorlar. Halkın mücadelesidir diyorlar. Evet biz de oradayız. Ama arkadaşlar bu süreçte mahalle muhtarlarımız istedikleri takdirde kendi mahalleleri adına sokak sokak çalışarak dava açabiliyorlar. Dava açma süreleri on beş gün. otuz Haziran'da tebliğ edildiğini düşünürsek on dördünde yani önümüzdeki hafta pazartesi günü bu davanın açılması gerekiyor. Topu onlara bırakmıyoruz. Çalışmaları bizler yapacağız. Her mahalle için, her sokak için ayrı ayrı çalışılması gerekiyor. Yani geçmiş yıllardan iki bin on dört, iki bin on yedi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi beş. Arkadaşlar dört yılda bir karar alınıyor. dört yıl uygulamak üzere. Bu kararlarda takdir komisyonu var. Bu takdir komisyonu kararı alıyor, merkeze gönderiyor, valiliğe gönderiyor. Valilik onaylıyor. Bunu onayladıktan sonra uygulanabiliyor. Aldığımız duyum gereği şöyle bir şey olmuş sanırım bizde. Valilik indirim istemiş arkadaşlar. Takdir komisyonunda. yüzde elli oranında indirim istemiş. Ama Karabağlar Belediyesi diretmiş bu sayılarda arkadaşlar. Örnek vereceğim arkadaşlar şimdi size. Eskizmir Caddesi en büyük caddemiz. iki bin yirmi beşe kadar altı bin yedi yüz on sekiz lira iken iki bin yirmi altıdan itibaren yetmiş bin lira olacak. Şöyle bir şey yalnız vergilerde değil. Yarın bir veraset işimiz olacak. Allah korusun büyüklerimiz ölecek. Tapuyu üzerimize geçirmemiz gerekecek. Bugün için yirmi otuz bin lira dediğimiz tapu bedelleri o gün üç yüz dört yüz bin lira olarak karşımıza çıkacak. Neredeyse babamızın, dedemizin, annemizin tarlasını belediyeyle paylaşmış olacağız. üç yüz dört yüz bin lira bedel ödemek zorunda kalacağız. Başımıza bir şey gelecek belki, tarlamızı satmak zorunda kalacağız. Evimizi satmak zorunda kalacağız. Orada da yine bu bedeller karşımıza çıkacak. Yani yalnız vergide değil, birçok şeyde karşımıza çıkacak. Tapusu olmayan vatandaşlarımız var içerimizde.
Tapu almak isteyecekler. Tapu almak istediklerinde uygun yasalar var. dört bin yedi yüz altı sayılı yasa var mesela arkadaşlar. Orada diyor ki emlak reyit bedelinin iki katından az olmamak üzere diyor. Bu yetmiş bin en az yüz kırk bin olarak karşımıza çıkacak orada. Yani dolayısıyla bizi mülksüzleşip burayı terk etmemizi istiyor sanırım Karabağlar Belediyesi. Biz de elimizden geldiğince mücadele etmek istiyoruz burada. Deneyeceğimiz bir şey var. Muhtarlar daha önce dava açmamış. Birkaç Yargıtay'da Erbay hocalarımızın yakaladığı davalar var arkadaşlar. Ama çok yeni bir şey deniyoruz gerçekten de. Ama bundan başka da çaremiz yok. Ancak muhtarlarımız dava açarsa bunu geri döndürme şansımız var. Yoksa geri döndüremeyeceğiz arkadaşlar. Eğer muhtarlarımız mahallenin tamamına dava açmazsa her vatandaş kendi sokağı, kendi evi için dava açabilir. Burada da şöyle bir şey karşımıza çıkar. Dava masrafları oldukça yüksek şu anda. Hukukçu arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz toplantıda yetmiş bin liraya, seksen bin liraya varan masraflar çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Kaybettiğiniz zaman karşı tarafın avukatlık ücretini ödüyorsunuz. Bir kişi gelecek, onun ücretini ödüyorsunuz. Dava açma masrafları var. Dolayısıyla hani her birimizin altından kalkabileceği bir yük değil. Bu konuda konuşmak isteyen arkadaşımız varsa ona söz verebiliriz. Uzundere için biz toplandık burada. Karar Sayın Aylin Hanım'ındır, muhtarımızındır. Konuşmak isterse ona da söz verebiliriz. Ama biz davayı açması yönünde e, olumlu görüş istiyoruz kendisinden. Artı her şeyde maddi manevi hiçbir şekilde kendisine hiçbir yük bindirmeyecek şekilde arkadaşlar. Bizler bunu karşılayacağız. O hiç davayla falan uğraşmayacak. O yükümlülüğünü biz alacağız arkadaşlar. Yılmaz söz istiyor arkadaşlar ama.
Arkadaşlar benim önerim Karabağlar Belediyesi'ne karşı bir eylem yapmaktır. Ee, Yüzde dört yüz zam. Ben kırk bir bin lira ödedim. Bir ilk taksit vergisi bin iki yüz elli metrekare yere, Kocakuyu'daki yerime. Şimdi ikinci taksitle yine kırk bir bin lira ödeyeceğim. Ondan sonra dört yüz bin lirayı nasıl ödeyeceğim? Hep beraber Karabağlar Belediyesi'ne, meclisine eylem yapmamız gerekir. Ben bunu düşünüyorum.
Onu daha önce arkadaşlar anlatmaya çalıştım. O süreci kaçırdık.
Kaçıralım ama belki de geri dönebiliriz.
Bitti.
Ha şöyle olur. Herkes dört yüz lira para versin, beş yüz lira para versin. Ben bin lira vereyim, iki bin lira vereyim. Açalım davayı. Davanın yanında eylemimizi konuşturalım. Karabağlar Belediyesi'nin önüne gidelim. Helin Kınay, hani A K P hükümetiyle ortak mıymış bizim bir, bir, bir yerimize on alacak hissemizden? Bu yanlış bir şey. Demokratik bir ülkede bu böyle yaşanmaz. Olmaz. Yanlış benim düşünceme göre.
E bire dört yüz. Olmaz. Çok yanlış bir şey. Bunun eylemini koymamız lazım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ama her kim ne derse desin, şey yapsın, eylemde de varım, davada da varım, ortağım her şeye.
Teşekkür ederiz Yılmaz. Söz almak, tamamlamak isteyen varsa arkadaşlar eksiklerimiz sayın muhtarlarımızdan olabilir. Bizden, içimizden birileri olabilir.
Mehmet hocam, hocam mesela e, mali olarak mali olaraktan e, bir kişiye vekalet verip aynı sokakta vekalet verdiğimizde ayrı ayrı sokak olaraktan mı vereceğiz biz bunları?
Katkılarınızı bekleriz. Mustafa biraz yüksek olursa vatandaş olarak herkes kendi adına açabiliyor. Yalnız toplu olarak davayı sadece muhtarlarımız açabiliyor.
Muhtarlar açabiliyor. Tamam. Teşekkür ederim.
Ee, Mehmet Bey, ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet abi buyurun. Tek tek konuşursak anlarız birbirimizi arkadaşlar.
Şimdi toplu olarak davayı muhtar açacak. Ferdi olarak muhtara nasıl yardımcı olabiliriz? Yani bunun hızlanması için. Hukukçu varsa aramızda bunu bir şey yapsın bize, konuşsun.
Şimdi burada arkadaşlar.
Yani muhtar tek başına köyü gezmektense birkaç gönüllü muhtarın arkasından işte bu bunun evi, yani bu sokak diye, yani hızlandırma amacında ne önerilir yani?
Tamam abi. Bir dakika. Arkadaşlar lütfen beni dinleyin. Bu bilgilendirmeleri tam ve doğru olarak yapmaya çalışıyorum. Az önce anlattım. Tekrar anlatayım arkadaşlar. Muhtarımıza biz hiçbir yükümlülük yüklemeyeceğiz burada. Sokakları dolaşmaksa biz dolaşacağız. Ücretse biz ücretini ödeyeceğiz. Dosya çalışmaksa biz çalışacağız dosyayı. Ona bir yük yüklemeyeceğiz arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ama şunu bilin. Bu dava kazanılacak. Gözüyle bakmayın. Bir şey deniyoruz. Böyle bir hak elde edebilir miyiz diye deniyoruz. Kaybedebiliriz de davayı. Dolayısıyla hani açıp açmama konusunda tereddüt olması normaldir. Vatandaş da arkadaşlar, siz vatandaş olarak açsanız da davayı, davayı kaybedebilirsiniz.
Yani bu dava temsili olarak mı olacak? Yani ilk defa mı olacak? İlk olacak. İlk olacak. Topluca açılırsa ilk olacak.
Evet, topluca mahalle adına açılırsa ilk olacak arkadaşlar bu. Bizim hukukçularımız, hukukçularımız bu yolu denediğimizi, kaybedebileceğimizi, Erbay Hoca'yı hepiniz tanıyorsunuz. Kaybedebileceğimizi ama yani elimizden geleni yapacağımızı ifade ediyorlar.
Emsal davası niteliği taşırsa kazanma ihtimali de olabilir yani.
Buyurun abla.
Sokak olarak e, dava açıldığı zaman orada bir bedel yine çıkacak değil mi?
Yani emsal dava olacak çünkü.
Bütün herkes o bedeli ödeyecek. Kazansak da ya da kaybetsek de böyle bir bedel çıkacak mı? Ben onu merak ediyorum.
Tabii ki mahkeme masraflarından bahsediyorsunuz herhalde.
Kazanırsanız ödemeyecek.
Değil mi? Evet yani.
Böyle bir bedel olacak ama biz orada kimseye sen illaki şu parayı vereceksin demeyiz, diyemeyiz. O, o sorumluluğu da alırız.
Nasıl olmaz öyle yani? Bir şey çıkacak ortaya, onu herkes elini taşın altına, herkes toprağı var sokmak zorunda yani.
Yapacak bir şey yok orada.
Elini taşın altına koyacak.
O sizin görüşünüz şahane, güzel ama kimseyi öyle ikna edemeyiz, iddia edemeyiz, zorlayamayız arkadaşlar. Gönüllülük esasıyla yaparsak yaparız. Evet, konuşmak isteyenler varsa arkadaşlar. Musa.
Bu mahalle mahalle şey, mahalle mahalle açacağız ya davayı. Ev bazında, adres bazında mı yoksa kişi olarak belirteceğiz mi orada davaları?
Sokaklar var arkadaşlar. üç bin dokuz yüz altmış altı Taksim dört sokak.
Evet, Heh.
yedi yüz lira atıyorum ücretleri. yedi yüz lira. Bu sokak birden başlıyor yetmişe kadar gidiyor diyelim. Bu sokak adına. Aynı bedel olduğu için.
Heh, yani orada hani kişi olarak evleri, evlerdeki yaşayan kişileri belirtmeden mi yoksa sadece numara taşlarına göre mi dava açacağız?
Yok, birey birey, tek tek değil.
Sokak.
Şu numara değil.
Şimdi hocam, şimdi mantıklı olan kimse zaten bireysel olarak dava açma, hani açacak varsa açabilir tabii ki.
Bu numaradan bu numaraya kadar müsaade.
Maddi yönden biraz zorlayacak. Yani Uzundereli olarak biz elimizi dediğin gibi elimizi taşın altına koyup bütün evrakları hazırlayabileceksek gönüllü esasıyla hani bizim dava açmamız normal. Hani açmamız gerekiyor yani kesinlikle. Kaybetsek de aç, kazansak da davayı açalım derim.
Ama davayı açınca Karabağlar Belediyesi'ne de eylemimizi koymamız lazım. Karabağlar Belediyesi'nin önünde durmamız lazım.
Yani gözüken bu yani.
Peki.
Başka başka bir yol yok.
Söz alarak konuşursanız daha güzel olur. Fatma Hocam söz istiyor ama. Fatma Hocam.
Herkese iyi akşamlar öncelikle. Zaman zaman bir araya geliyoruz köyümüzün sorunlarıyla ilgili ama bu sefer biraz daha farklı. Mehmet Hocam az evvel bahsetti.
Yani bizi zenginlere satıyorlar bunlar.
Kayıplarımız oluyor. Bunun altını bir daha çizeceğim. Şimdi herkes bu sene işte beş bin lira ödedim, seneye yirmi beş olur. Ya öderiz falan diye düşünen de olabilir. Ben bunun dışında o yirmi beşi ödediğim zaman Allah gecinden versin. Birimize bir şey olduğunda çoluğumuza çocuğumuza geçecek ya yerimiz. Onlar gittiğinde bizden vergi dairesi ayrı para isteyecek. Tapu devrinde ayrı harç ödenecek. Satış yaparken ayrı şeyler ödenecek, bedeller ödenecek. Her seferinde katlanarak katlanarak yeri gelecek. Eğer iki parselde yerimiz varsa yüz metre bir yerde, yüz metre bir yerde birini alabilmek için öbür yüz metreyi satacağız. Ya da çocuklarımız diyecek ki reddi miras yapıyorum.
Geriye yatıramazsa vermeyecek belediye.
Ben miras falan istemiyorum ya diyecek.
Benim diyecek.
Çünkü ödeyecek gücümüz gittikçe azalıyor.
Borç bırakacağız tabii.
Geçen seneyle bu sene aynı değiliz. Seneye de aynı olmayacak.
Ya bunlar niye zamanını kay- kaçırdı?
O yüzden derim ki hep birlikte hareket edelim. Muhtarımızın öncülüğünde arkasında biz de desteğimizi koyalım. Maddi manevi desteğimizi koyalım. Onu da yalnız bırakmayalım burada. Hep birlikte muhtarın öncülüğünde davamızı açalım derim. Çünkü sadece seneye ödeyeceğimiz vergiyi düşünmeyelim. Arkasından gelecek olanlar da var. Bunun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Hakkımızda en iyi doğru kararın buradan çıkacağına da inanıyorum. İyi akşamlar.
Var mı arkadaşlar başka konuşmak isteyen? Şimdi bu toplantıyı biz aslında böyle geniş katılımda olmasını istememiştik. Sayın Muhtarımızla birlikte e, bu konuda destek verecek arkadaşlarımızla ne yaparız? Nasıl çalışırız? Kim hangi görevi üstlenir? Bu toplantıyı yapmak istemiştik ama abi bir dakika abi. Şunu bitirelim öyle lütfen. Bir de birbirimizi dinleyelim arkadaşlar, ne olursunuz bakın. Doğru anlaşabilmek için iletişimin sağlıklı olması gerekiyor. Birbirimizi dinlersek anlarız. Dinlemezsek anlaşamayız arkadaşlar. Çözüm üretiriz birbirimizi dinlersek. Lütfen birbirimizi dinleyelim. <clears throat> Biz öyle bir toplantı yapacaktık arkadaşlar. Ve sonra Sayın Muhtarımızın kararı doğrultusunda geniş katılımlı bir toplantı yapmamız gerekecek. Eğer Sayın Muhtarımız dava açacağım derse bütün vatandaşlarımıza bunu duyurmamız gerekiyor bizim. Dolayısıyla o zaman çok geniş katılımlı bir toplantı yapmamız gerekiyor. Şeker dağıtacağız gerekirse, ev ev, kapı kapı dolaşacağız gerekirse o toplantı için. Yani bu toplantıda ne yapabiliriz'i, organize işlerinde nasıl davranırız onu yapacaktık. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Çok değerli gerçekten de arkadaşlar. Çok sağ olun, var olun. İyi ki varsınız hepiniz. Aynı mücadeleye devam edeceğimize inanıyorum ben. Kulaç abi de söz.
Ben bir şey soracağım. Bunu rayış bedelini Karabağlar Belediyesi mi belirlemek istiyor, Milli Emlak mı belirlemek istiyor?
Karabağlar Belediyesi.
Şimdi Karabağlar Belediyesi kendi karar alamaz.
Meclis alıyor.
Mutlaka ki mutlaka e, e, Milli Emlak buna bir şeyler söyledi ki böyle yapmak gerekiyor diye söylemiş olabilir mi?
Ama abi şöyle, burada yedi kişilik bir komisyon var. Bu komisyonda iki tane belediyeden üye var. Birisi başkanlık ediyor bu komisyona. Dediğiniz gibi sizin Milli Emlak'tan da var, Tapu'dan da var. Sayın Muhtarımız da bu komisyonun içinde. yedi kişilik komisyonun verdiği karar bu. Bu yedi kişilik komisyondan arkadaşlar altı tanesi olumlu yönde karar veriyor. Sayın Muhtarımız şerh düşüyor arkadaşlar buna. Daha önce konuştuğumuz.
Bravo, bravo.
Muhtarın orada söz hakkı yok. Sadece
Ben bitireyim arkadaşlar.
Şerh düşme hakkımız var.
Bilgilendirmeyi yapayım. Siz lütfen yine destekleyin. Muhtarımız oraya şerh düşüyor arkadaşlar. Şerhi de şu noktadır. Diyor ki burada arkadaş yeni plan mı yaptın? Ne yaptın buraya? on sekiz uygulaması mı yaptın? Ee, okul mu yaptın? Yol mu yaptın? Başka bir şey mi getirdin? Fiber internet mi getirdin kardeş? Hiçbir şey yapmamışsın. Peki bizim gelirlerimizde bir artış mı oldu? Hayır, aksine alış gücümüzde bizim azalma söz konusu. Dolayısıyla sen arttırmayı bırak, azaltman gerekir diye Sayın Muhtarımız şerh düştü arkadaşlar.
Tebrik ederim ben kendi adıma. Tebrik ederim.
Sadece onun şerhi. Kılaç abi anlaştık mı bilmiyorum. Altıdan ikisi belediyenin, onlar da onay verdi. Maliyedeki arkadaş da, tapudaki arkadaş da onay verdi buna. Açıklama böyle abi, bu kadar.
Onun cevabı olmadı Mehmet Hoca.
Tamam.
Sadece belediye karar veriyor abi.
Verdik abi.
Ee, neydi?
Kulaç abi.
Sen o cevabı sorma. Bak, Kılaç Bey.
Tamam. Ali.
Kılaç Bey merhaba. Ee, mahalle muhtarı olarak değil de ben de Karabağlar Kentsel Dönüşüm Hak Arayanlar Derneği olarak şunu ifade edeyim.
Ali.
Elbette ki yani maliyenin, valilikten, defterdarlıktan ve biz muhtarlar biz tavsiye kararı verebiliyoruz ama kaymakamlık defterdarlığın da tavsiye niteliğinde, tavsiye niteliğinde yani bu karar merci tamamen ilgili belediyelerdir. Bugün burada Karabağlar Belediyesi'dir, Mardin'de Mardin Belediyesi'dir. Yani bunu bu şekilde anlayalım. Elbette ki birlikte birbirleriyle paslaşır bunlar. Ama nihai karar verici merci belediyelerdir. Bu vergiler tamamen belediyelere gittiği için nihai kararları belediye verir. Belediye başkanı diyebilirdi ki ben Karabağlar halkını biliyorum. Yoksul ve dar gelirlidir bu vatandaşlar. Ben değerleri hatta beş yüz liraya aşağıya çekiyorum. Sizin muhtarınız başta olmak üzere birçok muhtar arkadaşımız buradakilerin tamamı bu karara şerh koymuştur. Öneride bulunmuştur. Dört tane öneri sunmuşuzdur ama hiçbirine dikkate aldı ne değerlendirmeye alındı. Nihayetinde finalinde cevabınız şu olsun. Sizin cevabınıza istinaden şunu söylüyorum. Yetki tamamen belediyelerdedir. Ee, diğer yönüyle dediniz ya defterdarlık da tavsiyede, yani valilik tavsiyede bulunmuş, tavsiye kararını da pek dikkate al almadı diye cevabını vermiş olayım.
Yani belediyelere demiş ki
Karşılıklı olmasın arkadaşlar bakın. Yanıtını verdik aslında. Halil Bey'in açıkladığı şeye ben katılmıyorum. Komisyon kararıdır bu. Komisyonda altı kişi var, onay vermiş. Bir kişi var muhtarımız şerh koymuş. Bu kadar.
O kadar.
Daha fazlası yok bunun. Oymuş, belediyeymiş, kaymakamlıkmış, öyle bir şey yok. Ama şunu iletmek isterim size. Yine Halil abiden aldığım bilgidir. Bu böyle takdir komisyonunun almış olduğu karar merkeze gidiyor. Kaymakamlıkta değerlendiriliyor. Oradan bu yüzde elli oranında azaltılması yönünde tavsiye kararı veriliyor. Sayın belediyeye bildiriliyor, yani komisyona bildiriliyor. Komisyon bunu kabul etmiyor arkadaşlar. Aynen uygulanması yönünde karar veriyor tekrar.
O zaman şöyle bir şey yapalım.
Evet mi?
Arkadaşlar ilk önce davamızı açalım. Sonra Karabağlar Belediyesi'ne eylemimizi koyalım.
Tamam, eylem koyacağız Yılmaz, anlaştık.
Yani budur. Şimdi hep beraber gidelim Karabağlar Belediyesi'nin önüne eylem koyalım.
Kaçırdık Yılmaz o süreci.
Yani madem ki Karabağlar Belediye Başkanı bizi düşünmüyor, biz onu hiç düşünmeyelim.
Peki. Arkadaşlar bakın. O eylem için o karar verme aşamasında yapsaydık anlamlıydı. Artık karar verilmiş, kesinleşmiş. Hukuki yoldan başka bir seçeneğimiz yok.
Arkadaşlar komisyonda döndürebiliriz bu kararı o zaman.
İstediğin kadar git bağır orada. Tamam Yılmaz peki. Arkadaşlar hukuksal boyut bu. Şansınız yok. Git istediğin kadar yırtın orada. Milyon kişiyi götür. Şansın yok. Karar verilmiş. Hukuktan başka yöntem yok. Bunu tartışmaya gerek yok. Halil Hocam.
Herkese iyi akşamlar. Toplantı başlamadan önce Sayın Aylin Hanım'la bir konuştuk biz ayaküstü. Bu konuşmada şöyle bir şey söyledi Aylin Hanım. Hocam dedi, ben dedi zengin bir muhtar değilim. Benim de bazı endişelerim var. Eğer bu davayı kaybedecek olursak, bana karşı dava açılırsa ben zor durumda kalırım dedi. Sanırım yarın Aylin Hanım bunu düşünecek. Bir karar verme süreci olacak yirmi dört saat kadar. Çünkü zamanımız çok kısıtlı. Pazartesi günü bu davanın açılması gerekiyor biliyorsunuz. Bence biz ona her aşamada yanında olduğumuzu hissettirmemiz lazım. Onun için eğer kuvvetli bir alkış gönderirsek Aylin Hanım'a, bence kararı olumlu olacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Var mı arkadaşlar konuşmak isteyen?
Yani mahkeme günü hepimiz topluca gideceğiz.
Ayla Hanım'a verelim mi artık sözü? Konuşma. Peki. Ayla Hanım konuşmak istemiyor. Düşünsün, haklıdır. Tek başına alabileceği bir karar çünkü arkadaşlar, yani ailesiyle birlikte tabii ki bu süreci yürütecekler. Eğer olumlu yönde dava açma konusunda karar alırlarsa yanında mıyız? Daha güçlü, daha güçlü yanında mıyız? Yanında mıyız? Omuz omuza mücadele edecek miyiz? Neyse abi sonra bireysel konuşuruz. Teşekkür